Testler bittikten sonra şu şekilde göstereyim. Bu şekilde bir raporlama sistemimiz var. Yani burada e, müşteri bilgileri, motosiklet bilgileri, rengi, e, yılı, kilometresi, plakası her şey çıkacak. Ve burada motorun bizim puanlama sistemimiz var. Yani bir skorlama sistemimiz var. Burada motorun mekanik durumunun yüzde kaç olduğunu, aktarma durumunun yüzde kaç olduğunu, fren sisteminin, süspansiyon sisteminin, şasi, sıvı kontrolü, aydınlatma, grenaj aksamlarının ve elektronik parçalarının nasıl durumda olduğunu yüzdelikli oranlıklara veriyor size. Tamamen yapay zekalı bir sistem üzerinden çalışıyor. Burada ortalama yedi sekiz sayfalık bir rapor çıkarıyoruz size. Bu raporlar sonrasında ise size bunu detaylı olarak anlatıyoruz. Aynı zamanda yaptığımız ekspertizde yedi sekiz sayfalık bir raporlama veriyoruz. Onun dışında diagnostik sistemimizle de size üç dört sayfalık bir rapor veriyoruz. Ortalama yaklaşık on dört on beş sayfalık bir rapor sistemi çıkıyor. Bu rapor sisteminde de size detaylı olarak burada liftin üzerinde, yani motoru tekrardan tekrardan buraya aldığımızda motoru detaylı olarak tüm anlatımları size yapıyoruz. Alıcıyı ve satıcıyı kesinlikle burada e, tutuyoruz ve detaylı olarak tüm anlatmaları yapıyoruz. Daha sonrasında şöyle artılarımız var.